Elif Tura, üniversite hayali kuran daha yirmi yaşında hayat dolu gencecik bir kızdı. Geçtiğimiz gün kursa gitmek için evden çıktı ama bir daha geri dönmedi. Cansız bedeni Büyükçekmece Gölü'nde bulunan genç kız canına mı kıydı, öldürüldü mü yoksa bir kazaya mı kurban gitti? İşte tüm bu sorulara polis yanıt bulacak.
Daha yirmi yaşındaydı Elif, hayat dolu gençti.
Hiçbir problemi olmayan, dersinde, okulunda, ailesinde son derece mütevazi ve mutlu olan bir genç kızımızdı.
Ancak üniversite hayali de hayatı gibi yarım kaldı.
yirmi yaşındaki Elif Tura üniversite sınavına hazırlık için gittiği kursun bitmesiyle Büyükçekmece'ye geldi. İddiaya göre bir süre dolaştıktan sonra telefonu kapandı, bir daha kendisinden haber alınamadı. Akşam saatlerinde ise Mimar Sinan Köprüsü'nde yürüyüş yapan vatandaşlar su üzerinde bir kişinin hareketsiz olduğunu gördü. Hemen polise ve sağlık ekiplerine haber verdi.
Ekipler Elif Tura'nın su üzerindeki cansız bedenini karaya çıkardı.
Sanki köprünün üzerinde bir resim çekmek için çıktığında dengesini kaybedip de düştüğü ihtimalini ve endişesini taşıyoruz.
Acı haberi alarak olay yerine gelen baba Ahmet Tura ise uzun süre gözyaşı döktü. Acılı babayı aile yakınları sakinleştirdi.
Herkesi yasa boğdu ve üzdü. Acımız büyüktür.
Genç kızın sır ölümünün ardından polis ekipleri soruşturma başlattı. Çevredeki güvenlik kameraları inceleme altına alındı. Elif Tura'nın kazayla mı öldüğü, intihar mı ettiği yoksa bir cinayete mi kurban gittiği sorunun cevapları tamamlanacak olan soruşturmanın ardından belli olacak.
Hayatını kaybeden Elif Tura'nın cenazesi Esenyurt'ta kılınan cenaze namazının ardından defnedilmek üzere memleketi Ordu'ya gönderildi.